Bazen sosyal medyada bir hareket bin dedikodu başlatır. Bir çiftin paylaşımlarındaki küçücük bir değişiklik büyük soruları peşinden getirir. Şimdi tam da öyle bir durumdayız. Hande Erçel ve Hakan Sabancı cephesinde neler oluyor? Ünlüler dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Hande Erçel ve Hakan Sabancı üç yılı aşkın süredir dillere destan bir aşk yaşıyordu. Ama bugünlerde işler biraz gerildi. Hem Hande hem de Hakan kendi hesaplarından birlikte çekildikleri tüm fotoğrafları sildi. Fakat dikkat çekici nokta şu ki birbirlerini hala takip ediyorlar. Yani bu iş tam ayrıldılar mı yoksa sadece arada soğuk rüzgarlar mı esiyor sorusuna dönüştü. Magazin dünyası bu gelişmeyle çalkalanırken gözler tabii hemen Arzu Sabancı'ya çevrildi. Çünkü Arzu Hanım kendi hikayesinde şöyle bir söz paylaştı. Cehalet uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır. Ama bu sözler öyle şaşırdım gibi değil, daha çok ben zaten demiştim havası taşıyordu. Zaten başından beri bu ilişkiye pek sıcak bakmadığı biliniyor. Şimdi de sanki haklı çıktım der gibi. Yani anlayacağınız Hande'nin işi zor, kaynana fena, aşk fırtınalı. Şimdi tablo şöyle: fotoğraflar uçtu, takip devam, anne devrede. Yani magazinsel trafik tam gaz. Sizce ayrıldılar mı yoksa sadece soğuk rüzgar mı var? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.